Niye açmıyor bu telefonu ya? E, operasyonda değil. Abimlerle de gitmedi. Karargâhtan da izinli çıktım dedi. Nerede bu Serdar ya?
Yıldız. E hadi kızım ama bak akşam oldu hala bitiremedik işimizi.
Tamam anne.
Bak tamam deyip durma bana küçük hanım.
Tamam demem tamam anne.
Bak sırada üç tane halı var daha. Hadi vurmaya devam et.
Ya yaklaşık yüz yıl önce elektrikli süpürge icat edildi. Bilmiyorum farkında mısın anacığım ha?
Başlatma süpürgene. Bu ev benim evim, bu evde de halılar benim istediğim gibi temizlenecek. Süpürge icadı olmuşmuş. Alırım terliği bak elime ha.
Zaten alamadın şu terliği bir eline. Serdar da ortada yok. Seni var ya mahvederim. Seni gebertirim. Gebertirim. Yemin ederim gebertirim seni. Ne yaplar karıştırdığını öğreneceksin. Gebertirim. Gebertirim. Gör. Seni var ya.
Yıldız.
Ay ay abla.
Kızım ne bağırıyorsun böyle? Ödüm koptu. Hem sen niye öyle vuruyorsun bam bam bam? Halı düşmanı mısın kızım sen?
Ya abla. Sen şimdi tanımıyorsun onu. Kim bilir ne haltlar çeviriyordur. Öyle şirin şirin yüzüyle. Allah'ım çizgi film karakteri.
Kim, halı mı? Kızım, kızım halı ne haltlar karıştıracak? Yıldız sana bir haller oldu ya, sen iyi misin?
İyiyim abla. Hamilesin, içeri girsene sen.
Komutanım. Çok acıyor lan. İyi misiniz komutanım? Şerefsiz. Nasıl gafil avladı beni? Ah! Lan!
Ah! Ah! Şerefsize ne oldu? Kaçtınız, vurdunuz mu?
Daha önceden keskin nişancı konuşlanmış komutanım. Ee, iki adamını öldürdük ama Temo araçta kaçmayı başardı.
Ne tarafa gitti?
Ee, bu tarafa doğru, bu yöne doğru gittiler komutanım.
Tamam, ben peşlerinden gidiyorum. Ah!
Tamam komutanım. Ya, yalnız vakit kaybettik komutanım.
Ah!
Yetişemeyebilirsiniz.
Ulan denemiş oluruz en azından. Herif. Göstereceğim ben sana. Ah!
Nerede? Araç terk edilmiş komutanım. Başka bir arazi aracı izi tespit edildi.
Yaralısın demek. İnşallah geberirsin. Efendim Yıldız? Telefonum şarjdaydı. Ondan. E, bizim arkadaşlarla maç izliyoruz. Ne yapacağız? E, ya sana yalan mı söyleyeceğim? Allah Allah. Ne demek salı günü ne maçı?
Su topu maçı bu. Evet. Ya sana niye yalan söyleyeyim ilk günden? Sen ne yapıyorsun canım? Halımı dövüyorsun. Niye dövmekle uğraşıyorsun? Sıksaydın ya kafasına.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.